Mukabele Arapça bir kelime olup karşılık verme, karşılama anlamlarına gelmektedir. Fıkıh kitaplarında ise, yani dini anlam olarak ise Cebrail aleyhisselamın her sene Ramazan ayında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılıklı olarak Kur'an-ı Kerim'i müzakere etmelerini, birbirlerine okumalarını anlatır. Günümüzde mukabele denince Ramazan ayı geldiğinde veya Ramazan'a az bir süre kala hafızların, hocaların cemaat huzurunda Kur'an-ı Kerim'i okumaları ve cemaatin önlerindeki Kur'an ile hafızların ve hocaların okuduğu Kur'an'ı takip etmeleri anlaşılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an okumanın fazileti ile ilgili birçok hadisi şerifi vardır. Bunlardan bazıları şöyledir. Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olarak gelecektir. Başka hadisinde ise sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir diye buyurarak Kur'an okumanın faziletini bizlere göstermiştir. Mukabele neden Ramazan'da okunur? Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde indiği için Ramazan ayı Kur'an mevsimi olarak geçer. Bu ayda yapılacak en faziletli ibadetlerin başında Kur'an okumak gelir. Kur'an okumanın özellikle Ramazan ayında kat kat mükafatlandırılacağı müjdesi bu ayda en çok Kur'an okunmasına ve camilerde, evlerde mukabeleler okunup hatimler yapılmasına sebep olur. Bu nedenle mukabele Ramazan aylarında olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her Ramazan ayında Cebrail aleyhisselamla birlikte o zamana kadar nazil olmuş, yani indirilmiş olan Kur'an'ı mukabele eder, yani karşılıklı okurlarmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından önceki son Ramazan ayında sahabe-i ikram da bu mukabeleye iştirak etmişler. Mukabele işte o zamandan beri gelen karşılıklı Kur'an okumadır. Allah Celle Celaluhu bir hadisi kutsi'de Kur'an-ı Kerim okumak ve benim zikrim ile meşgul olmak her kimi benden bir şey istemekten meşgul eder geri bırakırsa ben ona isteyenlere verdiğimden daha fazlasını veririm buyurmuştur. Yani Allah Celle Celaluhu Kur'an ile meşgul olduğu için hiç kimsenin fakir kalmayacağını, aç kalmayacağını müjdelemiştir. Kıymetli insanlar, Ramazan ayında takip ettiğimiz bir mukabele olmalıdır. Ben sizlere F M T V ekranlarında Masum Bayraktar Hoca Efendi'nin mukabelesini tavsiye ederim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.